Özel yapılmış golf arabası.
İlk sorum şu, neden?
Yapabildiğim için.
Peki.
Bu elektrikli bir golf arabası. Bir süredir garajımda bekliyor. Ben de onun için yeni bir ev bulmak istedim. İçinde yüksek performanslı bir motor var. Yüksek kaliteli motosiklet tekerlekleri var. Müzik seti var. Ayarlı direksiyonu var.
Bu nedir?
O yukarı kadar gidiyor ve orada havalandırma görevi görüyor. Bunda da ısıtıcı var.
Hadi orada.
Rehin dükkanına bunlardan geldiğini pek görmezsiniz. Çok havalı. Peki bunun için ne kadar istiyorsunuz?
Sekiz buçuk.
sekiz bin beş yüz mü? Peki onu sürebilir miyim?
Tabii ki.
Harika.
Hadi atla, ben şoförün olurum.
İleri James. Bu çok yeni bir şey.
Senin için klimayı açmamı ister misin? Ne kadar istiyorum demiştin?
sekiz bin beş yüz. Gerçekten benzersiz bir parça. Orası kesin. Buraya gelen çoğu insan o kadar paraya gerçek bir araba almak ister. Yani sekiz bin beş yüz söz konusu bile olamaz ve...
Siz bir teklifte bulunun.
beş bin dolar?
Yakın bile değil.
Peki siz en fazla ne kadar düşersiniz?
beş yüz ya da yedi yüz elli dolar düşebilirim belki.
İnsanlar yedi bine gerçek araba ister.
Tamamen farklı düşünüyoruz.
Peki, o zaman onu buraya getirdiğiniz için teşekkür ederim.
Pekala. Hiç önemli değil, teşekkür.